Ofisten 10 dakikalığına ayrıldım. 10 dakikalığına. Ve ayrılır ayrılmaz mesaj kutuma geldik adresinizde bulamadık diye mesaj geldi. Yani bunu nasıl denk getirmiş olabilirler? Şu anda bulacağım. Kargocuyu yolda bulacağım yani. Ofise yakınım. Yollarda geziyorum. Bir yerde denk getirip ondan kargoyu alacağım. Yoksa şu an gidip şubeden de alamıyorum. Çünkü dağıtım kamyonunda olduğu için. 10 dakikayla kaçırmak da çok zoruma gitti. O yüzden Aras Kargo aracı görürseniz haber verin. Bu kargocu mu? <laughs> Yakaladım seni Aras Kargo. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Benim sende bir kargom var ya. Kolay gelsin. Kargomu aldım. Seni açmamak için kendimi zor tutuyorum. Çok işim var. Şu an değil. Saat 7 oldu. Gün yine çok hızlı bitti. Aslında bu videoda yapmak istediğim bir proje vardı ama bu videoya sığmayacak. Bunu başka bir videoda konuşalım. Bunu görmemiş gibi yapın. Tamam mı? <laughs> Şimdi yatsı ezanı okunuyor. Ben bir camiye gitmem lazım. Kaybolmasını istemediğiniz malzemeleri ayakkabınızın içine koyabilirsiniz. Son 10 gündür fark etmişsinizdir belki. Günümün detaylarını eskisi kadar çok paylaşamıyorum. Bunun bir sebebi var. Ben çok büyük bir proje üzerinde çalışıyorum şu an. Bir senelik, belki 2 senelik bir proje. Dolayısıyla son 2 haftadır falan hayatımın en büyük gündemlerinden biriydi. Bununla ilgili belli büyük kararlar aldım. İşin kötü yanı bunun detaylarını da pek paylaşamıyorum. Paylaşamadığım için de gün içinde aslında hep bir şeyler yapıyorum, bir şeylere koşturuyorum ama buralardan pek görüntü alıp size ne yaptığımı, ne üzerinde çalıştığımı anlatamıyorum. O yüzden şöyle bir şey yapalım ve şu an hayatımın ikinci en büyük gündemi olan bu vlog hakkında konuşalım. Çünkü yardımınıza ihtiyacım var. Bundan 2 sene önce yine böyle bir her gün vlog çekme challenge yapmıştım ve 100 gün boyunca arka arkaya vlog çekmiştim. Benim kullandığım ekipmanlar bu kadar kaliteli değildi. Yani ne iPhone'um vardı, ne şu an kullanmasam da <laughs> ne mikrofonum, kablosuz mikrofonum vardı, ne bu kadar tripodum vesaire, ışığım vardı. Bu ofiste değildim, dolayısıyla kendime has böyle bir video çekebileceğim alanım yok da o kadar fazla. Bir 10-15 video çektikten sonra işin rengi değişmeye başladı o zaman. 2 sene öncesinden bahsediyorum. Neden? Çünkü aslında vlog çekmek, yani hayatından belli kesitler çekmek gününü planlamayı, sürekli video çekme halinde olmayı gerektiriyordu. Ben de Biraz bu işin ismini değiştirerek 100 günde 100 videoya çevirdim işi. Ve aslında videoların yarısını falan vlog şeklinde değil, herhangi bir konu hakkında işte tek planla benim oturup derdimi anlatıp konuşup kalktığım videolara çevirdim ve bu beni tabii ki rahatlattı. Çünkü sabahtan akşama kadar bugün ne çekeceğim, nasıl çekeceğim, ne konuşacağım, en son ne söylemiştim düşünmek zorunda kalmıyordum. Onun yerine bugün video çekmem lazım deyip bir saatimi belki 2 saatimi ayırıp videoyu bitiriyordum o 2 saatin içinde. Böyle bir hile bulup o 100 günlük seriyi o şekilde tamamladım. Ve o serinin sonunda aklımda kalan şey şuydu. Yani ben kaliteli video çekemedim ve daha kaliteli video çekebilirdim ve ben daha kaliteli video çekmek istiyorum. Bugüne tekrar dönersek yine aslında çektiğim videolardan %100 memnun değilim. Evet, çok daha iyisini yapabilirim. Evet, şöyle de olabilir, böyle de olabilir. Ama bir yandan da bu işin hani kendince bir zorluğunun olduğunu ve insanın hayatının, yaşadığı yerin, çevresinin, çalıştığı işin ortaya çıkan vlogların kalitesini doğrudan etkilediğini biliyorum. Tüm bunlara rağmen fark ettiğim şöyle bir şey var. Eskiye nazaran videoların izlenmeleri artmadı. Yani ben 1000 aboneyken çektiğim videolar da aynı izleniyordu. Şu an 10.000 aboneyim. Çektiğim videolar yine aynı izleniyor. Yaklaşık hemen hemen. Yani 10 kat abone sayısı olmasına rağmen izlenmeler 1,5 katına bile çıkmadı. Dolayısıyla beklentilerimle karşılaştırıldığında bu biraz bende bir ufak hayal kırıklığı oluşturdu. O yüzden aslında motivasyonumu izlenme sayısı değil, ortaya çıkan videoların benim hoşuma gidip gitmemesi şeklinde tekrar değerlendirdim. Bu aslında daha da demotive edici. Çünkü ben yani özünde çok mükemmeliyetçi bir insanım ve yaptığım videoları çoğunlukla çok beğenmiyorum. Peki hangi konuda yardımınıza ihtiyacım var? Benim anladığım kadarıyla sosyal medya şekil değiştiriyor artık. Eski algoritmalar, insanların izlemeyi tercih ettiği eski içerikler yok. Hatta ve hatta bunu ben bu günlük video çekmeyi ikinci kere başladığımda daha iyi anladım. Çünkü YouTube beni bir nevi cezalandırdı her gün video çekmek istediğim için. Çok ilginç. Ben tam tersi beni ödüllendireceğini bekliyordum. Ama mesela rastgele attığım bazı videolar var. Yani mesela 2-3 haftada bir video çekmişim. Çok uğraşmamışım. Bir şeyler konuşmuşum. İşte şöyle mi yapsam böyle mi yapsam bir şeyler konuşmuşum, kaydetmişim, yüklemişim. Bunun aldığı izlenmeyle bu düzenli ürettiğim içeriğin aldığı izlenmeler falan bile çok farklı. Yani bu video serisinde bir problem var. Sizden ricam ise şu. Aranızda bazılarının yüksek audience'ı, yüksek kitlesi var. Farklı platformlarda, işte diyelim ki Instagram'da veya işte başka yerlerde, Twitter'da, şurada burada. En çok beğendiğiniz videoyu bu platformlardan, Twitter olabilir, Instagram olabilir, başka platformlar olabilir, paylaşıp ya bakın böyle bir kanal var ve ben bu videosunu çok beğendim şeklinde İnsanlara anlatabilir misiniz? Çünkü ben özellikle de geçmişte yaptığım içerik ve o içeriğin uyandırdığı tepkiye nazaran bu videoların şu an yeterince izlenmediğini düşünüyorum. Ve bu şekilde giderse de çok yakın zamanda günlük video olayına yeterince motivasyon bulamayabilirim. Az önce eşim aradı. Konya'da bir Napoli pizzacısı keşfetmiş. Ama burası bir mekan değil, bir food truck, yani bir seyyar Napoli pizzası. <laughs> Biz Napoli pizzasını çok seviyoruz. Hani bu kenarları kabarık, altı leopar desenli, basit malzemeli Napoli usulü pizza. Ve sırf bu Napoli pizzasını yemek için Eskişehir'e gitmişliğimiz oldu. Çünkü Eskişehir'de çok güzel bir mekan var. Konya'da ise normalde pizzaları çok iyi yapamıyorlar. Birkaç tane mekan okey pizza yapıyor. İşte pizza yapıyor. Ama genelde işte etli ekmekçi kafasıyla pizza yapıyorlar. Dolayısıyla bayağı heyecanlıyız şu an. Belki de çok güzel bir mekan var artık Konya'da. Görüntü fena değildi. Evet, pizzacıyı bulduk. Buraya saklanmış.
Bir tane margarita alalım.
Diğeri de zaten çok seçeneğimiz yok. Pepperoni fungi.
Pepperoni fungi olabilir.
Aynen. Bugün kaç tane sattınız?
Sen göster.
Çok güzel kokuyor. Şu an sabırsızlıkla bekliyorum. Bir de acayip acıktım. Bu işin raconu makas herhalde zaten.
Aynen öyle. <laughs>
Napoli usulü pizzanın.
Kenarları ezmemek için.
Bu da ikinci pizza. Ya bir şekilde Türkiye'ye de bu food truck olayının gelmesi lazım. Yani bu legal zemine otursa, food truck için de böyle ruhsat verirse ne güzel olur. Yani çok keyifli bir şey. Böyle alıyorsun, oradan hemen gözünün önünde yapıyorlar.
Yok, gerçekten güzel ya.
Konya'da Napoli pizza açığı kapanmış oldu. Yani zabıta onları <laughs> yakalayıncaya kadar. Bu arada bir tane daha pizza yaptılar. İlk pizzayı. Ve pizzadan memnun olmadığı için bize vermedi. Çocuk dedi ki küreye domates damlamış. O yüzden pizzanın altı birazcık ıslanmış. Bunu servis etmeyeceğim size dedi. Onu ayırdılar ve bize yeniden pizza yaptılar sıfırdan, ücret almadan. Yani işletmecilikleri de çok iyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.